Depremlerde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii bu konuda temennilerden artık öteye geçmemiz lazım. Yani anmakla, temenni yapmakla bir şey olmuyor. Bir an önce uluslararası standartların yasalaştırılıp e, ayrı bir de bağımsız denetim e, firmalarınca denetlemelerinde yapılmasını yürekten diliyorum. Aksi takdirde bunlar çözülmez. Birkaç ay gündemimizde oluyor, sonra çıkıyor. Bir an önce yasalaşıp denetim mekanizmalarını kurmak gerektiğini de özellikle belirtmek isterim. Tabii e, hayat devam ediyor. E, biraz da pozitif olmamız lazım. Benim aynı zamanda tıp kongreleri işim var. Bir hocam e, üniversiteden seksen yaşında, ya ruh sağlığınıza da dikkat etmen lazım dedi. Hep böyle beden sağlığımızı düşünüyoruz ama ruh sağlığına sen dikkat edersen beden sağlığın iyi olur. Ömür boyu sürecek hayat mücadelesinde iyi yaparsın demişti.
Odalarımızın değerli başkanları ve dışarıdan gelen, Antalya'dan gelen, bir de Söke mi dediniz? Söke'den gelen değerli başkanlarımız, evet, e, B T S O Genel Sekreterimiz, sevgili katılımcılar, öncelikle eşimle beraber katılmış olduğum bu fuarın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Fuarlar çok önemli. Bugün burada e, beşinci BUCOS Kozmetik ve Güzellik Fuarı'nın açılışını hep birlikte yapıyoruz. Fuarlar sektör temsilcilerini bir araya getiren ve aynı zamanda organizasyonları da e, birlikte, birlikte oluştuğu ve aynı zamanda gelen hem misafirlerimize hem de sektör temsilcilerine yeniliklerin sunulduğu, farklılıkların sunulduğu alanlardır. Onun için biz fuarları destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz. Özellikle esnaflarımızın, biraz önce Bahattin Başkan söyledi, esnaflarımızın birçok kolu var. Ve gerçekten bu anlamda farklı kolların bir araya gelerek de yine fuar anlayışını ortaya koymaları ve kendi yapmış oldukları ürünleri ya da yenilikleri mutlaka halkımızla o alanlarda buluşturmaları gerekiyor. Aksi takdirde tanıtım eksikliği had safhada. Yani biz halen daha Bursa'mızın kendi ürünlerini dahi, kendi değerlerini dahi Bursalılara tanıtmış değiliz.
Çekiyoruz, buradayız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Şu Ne kadar güzel oldu. Hiç kimse sıkıntı yaşamadı. Değil mi?